Merhabalar, Saklı Kumanda'ya hoş geldiniz. Ben Billur. Bugün sizlerle Netflix'in yeni dizisi Shadow and Bone ya da Türkçesiyle Gölge ve Kemik'in birinci sezonundan bahsedeceğiz. Diziyi beğendim mi, beğenmedim mi? Henüz izlememiş olanlar ve izlemeyi düşünenler varsa onlara genel bir fikir vermeyi düşünüyorum. İzlememiş olanlar içinse neleri beğendiğimden ve neleri beğenmediğimden biraz daha detaylı bir şekilde bahsedeceğim videonun geri kalanında. Konuya girmeden önce her zamanki hatırlatmalarımı yapmak istiyorum. Birincisi, lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın diyorum. İkincisi de Saklı Kumanda'nın bir Discord'u olduğunu, burada sohbet muhabbet ettiğimizi, yeni çıkan yapımlardan vesaire konuştuğumuzu söylemek isterim. Eğer siz de bu gruba dahil olmak isterseniz açıklama kısmında Discord'umuzun linkini bulabilirsiniz diyeceğim. Ve hemen Shadow and Bone'u konuşmaya başlayacağım. Şimdi Gölge ve Kemik zaten bir kitap serisiydi. Benim okuduğum bir kitap serisi değildi. Öncelikle bunu söylemek isterim. Fakat 3 kitaptan oluşan bir kitap olduğunu biliyoruz. Bu serinin ilk kitabının ismi Shadow and Bone, yani Gölge ve Kemik. Dizi de pek çok uyarlama yapımında olduğu gibi ilk kitabın ismini alarak yola devam etmeyi tercih ediyor. Normalde yanlış bilmiyorsam bu seriye Grisha kitapları, Grisha serisi dünyası deniyor ki zaten dizinin içinde büyü yeteneğine sahip olan insanlara verilen genel isminde bu olduğunu görüyoruz. Hem kitap hem dizi Young Adult olarak adlandırılan 18'den 22'ye ya da hatta artık 25'e kadar uzatabileceğimiz bir kesime hitap etmeyi amaçlıyor. Hikayenin belli noktalarında da bu durum zaten çok belli oluyor. O yüzden bunun bir genç yetişkin hikayesi olduğunu bilerek izlemek ve ona göre yorumlamak gerek diye düşünüyorum. Yani temelde gençlere yönelik bir fantastik hikaye izliyoruz ama zaman zaman korku öğelerinin de ağır bastığını gördüğümüz kısımlar oluyor. Hikayenin kendisinden beklenmeyecek, daha fazla olgunluk isteyen hikayelere dokunduğu noktalar da var. Tabii bunu da belirtmek isterim. Ama genel olarak keyifle izlenebilecek bir fantastik yapım olduğunu düşünüyorum. Zaman zaman tabii kafamızı karıştıran bazı detaylar da olmuyor değil. Onlardan spoilerlı kısımda da detaylı bir şekilde bahsedeceğim. Öncelikle dizinin ilk sezonunun 8 bölümden oluştuğunu söyleyeyim. 8 bölüm bence ilk sezon için hiç fena olmamış. Hikaye akışı çok hızlı gibi hissettirmiyor. Bazen bazı yapımlarda, buna en iyi örneklerden bir tanesinin Winx efsanesi olduğunu düşünüyorum. O da 6 bölümlük bir diziydi. Bölüm süresi birbirine yakın olduğu için uygun bir kıyaslama olabileceğini düşünüyorum. Çünkü ikisi de uyarlama. Biri kitaptan, biri çizgi filmlerden. Winx'te hikayenin çok hızlı aktığını hissediyorduk. Yani bir noktadan diğer noktaya olayın nasıl geldiği, nasıl bu kadar hızlı bu gelişimin kat edildiğini anlamadığımız, sanki hızlandırılmış böyle 2x tempoda izliyormuşuz gibi hissettiriyordu bana dizi izlerken. Bu dizide, yani Gölge ve Kemik'te öyle bir sıkıntı yok. İlk sezon gerçekten güzel bir tempo ile ilerliyor. Olayların arasında belli bir zaman dilimi olduğunu net bir şekilde hissettirdiğini düşünüyorum. Zaten farklı farklı bölgelere gidip geliyor, arada bir zaman geçişi olduğunu tahmin edebiliyorsunuz. Çünkü hikayenin geçtiği dünyada bir noktadan başka bir noktaya ulaşmak günümüzde olduğu kadar hızlı bir şekilde mümkün değil veya bir yerden bir yere haber göndermek. Dolayısıyla bir karakter bir yerden bir yere giderken çok zaman geçtiğini Hissettiriyor dizi ve olaylar çok hızlı, acele bir şekilde işlenmiş gibi de hissettirmiyor. Spoilersız olarak söyleyebileceğim bir eksiği var dizinin. O da bu fantastik dünyayı bize tanıtma konusunda çok fazla çaba harcamadığını hissettim açıkçası diziyi izlerken. Hani şunu demek istemiyorum, bu dünyayı bize daha giriş bölümünde, birinci bölümde çok iyi bir şekilde tanıtmaları lazımdı ki biz ne oluyor ne bitiyor anlayabilelim. Bunu demek istemiyorum ama hikaye içinde öyle noktalar var ki karakterler kendi aralarında herkesin bu konuyu bildiğini düşünürcesine konuşuyorlar. Elbette kendi aralarında öyle konuşuyor olmaları çok normal ama dizinin misyonundan bir tanesi bu dünyayı izleyiciye tanıtacak bazı yollar bulmaktır. Mesela ne bileyim, bilgi sahibi olmayan bir karaktere bilgi vermek veya daha uzun detaylı bir açıklama yapmak gibi. Dizi genel olarak çok fazla açıklama yapma şeyine girmeye çalışmamış. Dolayısıyla eğer kitapları okumamış bir izleyiciyseniz bazı konularda bir dakika bu niye böyle oluyor, bu iş nasıl ilerliyor, tamam da şunu şöyle yapamazlar mıydı vesaire gibi düşündüğünüz şeyler oluyor. Ve bu konudaki kafanızda daha ilk bölümden oluşan soru işareti, şu an uyduruyorum, 5. bölümde cevaplanıyor ve he öyle miymiş, o yüzden mi öyle yapmıyorlarmış diye düşünüyorsunuz. Bence bu dünyayı tanıtmak için ara ara daha detaylı çaba harcanabilirdi. Çünkü burada sanki tüm izleyiciler kitap serisini okumuş da bu fantastik dünyaya belli oranda hakimmişçesine bir anlatım yolu izlenmiş. Bu da seriyi okumayan izleyiciler için kafa karıştırıcı diye düşünüyorum. Ama bu demek değil ki diziyi kitapları okumadan izlerseniz anlamazsınız. Hayır, anlayabilirsiniz. Ben hiç okumadım kitapları. Sadece merak ettiğim sorular o bölüm içinde değil de 2-3 bölüm sonra yanıtlandı ve ben diye düşündüm. Yani belli noktalarda açıklayıcı, belli noktalarda çok da mantıklı değilmiş diye düşündüğüm kısımlar oldu. Yine spoilersız kısımda değinebileceğim bir detay var ki o da bu fantastik dünyanın pek orijinal hissettirmiyor oluşu. Yani burada farklı bazı ülkeler var. Hikayenin geçtiği ana ülke Ravka. Onun haricinde komşularından bir tanesinin Shuhan olduğunu biliyoruz. Diğerinin isminin Fjerdan olduğunu biliyoruz. Bu ülkeler çok bir yaratıcılıkla oluşturulmuş ülkeler değil. Zaten dünyada var olan bazı ülkelerin özelliklerini kendi aralarında değiştirerek oluşturulmuş ülkeler gibi hissettiriyor. İşte Shuhan'ın Çin'i andırdığını, Ravka'nın Rusya'yı andırdığını, işte Fjordan'ın da İskandinav ülkelerini andırdığını söyleyebiliriz. Ama mesela normalde İskandinav ülkeleri daha modern yapıya sahip olmalarıyla bilinirken burada Fjordan'ın daha ataerkil bir yapıya sahip olduğunu görüyoruz. Ravka'nın biraz daha Amerikavari bir havaya sahip olduğunu görüyoruz. Shuhan'la ilgili çok fazla bir bilgi sahibi olamıyoruz bu ilk sezon boyunca ama sonuç olarak şunu söyleyebilirim ki kurulan dünya size fantastik bir dünyaya adım atmışsınız gibi hissettirmiyor da var olan dünyada var olan şeyleri çok azıcık değiştirip de sunmuşlar gibi hissettiriyor. Hani bir meme var ya, ödevini kopyalayabilir miyim? Birazcık değiştir ki benim ödevim olduğum anlaşılmasın mantığı. Birazcık öyle olmuş. İşte başka bir tane şehir var, karakterlerden bir tane bir grubun yer aldığı. Ketterdam. Yani isminden bile Amsterdam'ın isminin dönüştürülmüş bir versiyonu olduğunu anlayabiliyorsunuz. Dolayısıyla hadi isim gene bir nebze kabul edilebilir çünkü sıfırdan İsim yaratmakla uğraşmak istemiş olabilir ama öte yandan bakıyorsunuz Yüzüklerin Efendisi'ne koskoca yaratılmış bir dünya var. Dolayısıyla karşılaştırma yaptığınız zaman bu fantastik dünyanın orijinallik konusunda birazcık sınıfta kaldığını düşünüyorum. Ama bu kesinlikle diziye ait bir sıkıntı değil, aslen kitap serisine ait bir sıkıntı. Dolayısıyla yaptığım eleştirinin diziden çok kitap özelinde olduğunu farkındayım bu noktada. Bu noktadan itibaren birazcık daha spoilerlı konuşmaya başlayacağım. Çünkü zaten kültürlerden bahsetmeye başladığım noktada bile konudan spoilersız bir şekilde bahsetmekte zorlandım. Hikaye genel olarak klasik bir seçilmiş kişi hikayesi olarak ilerliyor. Bu da zaten genç yetişkinlere hitap eden serilerde, yapımlarda çok karşımıza çıkan bir tür. Alina'nın başlangıçtan itibaren işte özel bir yeteneğe sahip olduğunun farkında olmaması, bunun çok hayati bir noktada devreye girmesi, daha sonra işte onun bir anda her şeyi ve herkesi kurtarabilecek bir kurtarıcıya dönüştürülmüş olması. Hani bunlar bu yapım türünün getirileri, klişeleri. Bu kısımlara çok fazla değinmeyeceğim. Eğer sizi rahatsız eden klişeler değilse rahatlıkla izleyebilirsiniz. Benim açımdan Alina karakterinin en dikkat çekici yanlarından bir tanesi kendisinin yarı Ravkalı yarı Shuhan'dan olmasıydı. Bu ve Ravka'daki ırkçılığa dair gördüğümüz detaylar hikayenin biraz daha ayakları yere basan, sağlam ilerleyen bir şeye dönüşmesine yardımcı olmuş. Alina'nın kendisini sudan çıkmış balık gibi hissetmesi vesaire zaten hani yeteneklerini çok geç keşfetmiş bir insan olarak gene normal. Başroldeki oyuncunun da performansının hiç fena olmadığını düşünüyorum ama beni bu dizide en çok etkileyen oyunculuğa sahip olan kişi General Cregan'ı canlandıran Ben Barnes'tı. Onu zaten daha önce pek çok yapımda gördük. Narnia'da vardı, Punisher'da vardı, Westworld'da vardı. Bu tarz yapımlarda aranan bir isim olduğunu düşünüyorum artık. Ve kendisinin performansı da dizi boyunca izlediğimiz en başarılı oyunculuk performansıydı ki zaten hikayenin daha sonra ilerleyen kısımlarında asıl kötümüzün o olduğunu öğrendiğimiz zaman bu oyunculuk tercihi daha mantıklı bir hale geldi. Kendisi gerçekten bu karakterin hakkını verebilecek bir oyuncu diye düşünüyorum. Şimdi bu fantastik hikayenin geçtiği dünyaya acayip derecede aşina değiliz. Mesela bu dünya yuvarlak mı değil mi? Bu konuyla ilgili çok net bir fikrim yok. Ama hikayenin anlatımından gördüğümüz kadarıyla yuvarlak değil diye düşünmeye başladım. Çünkü bu nasıl anlatabilirim daha net bir şekilde? Avrupa kıtası gibi bir kıta düşünün ve bu kıtanın batı tarafına daha yakın bir ülke hayal edin. Ravka bu ülke olsun. Ravka Black Heretic ismi verilen bir büyücü tarafından yaratılmış Shadowfold'la ikiye bölünmüş durumda. Shadowfold dediğimiz kısımda diziyi izlediğiniz için zaten biliyorsunuz. İçinde büyülü ve fantastik canlıların bulunduğu acayip tehlikeli, karanlık bir bölge. Bu ülke bu Shadowfold sayesinde ikiye bölündüğü için köşeye sıkışmış durumda. Yukarı tarafta düşmanları olan bir ülke var. Birazcık daha bu tarafa gittiğiniz zaman acayip derecede soğuk bir kısım var. Geçmesi gerçekten çok zorlu.
Bu tarafa baktığınız zaman burası dağ ile çevrili. Geçiş yapması sıkıntılı. Aşağıya baktığınızda da gene bir başka düşmanları olan Shuhan var ve gene onun arasında da dağ bölgesi var. Tam bu tarafta da, yani artık karenin geriye kalan kısmına da Shadow Fold denk gelmiş ve Ravka ülkesini köşeye sıkıştırmak, o Shadow Fold'un içinden geçmeye zorlamak için ellerinden gelen her şeyi yapmış gibi hissediyorum ben yazar. Bu da bana biraz zorlama geldi açıkçası. Gene diziyle alakalı değil ama dizinin de bu hikaye baz aldığını göz önünde bulundurursak bu çatı altında hem diziyi hem kitabı eleştirebileceğimi düşünüyorum açıkçası. Yani normal şimdi fantastik bir dünyada yaşıyorsunuz. Elinizde farklı farklı büyü güçlerine sahip insanlar var. Savaşarak toprak genişletmek gibi durum söz konusu olabilir. Diğer tarafta dağ var. O dağa tünel açarak ilerlemek gibi bir durum söz konusu olabilir. Farklı bir uçuş yöntemi geliştirebilirsin. Ama nedense Ravka tüm gücünü ve kuvvetini bu Shadow Fold olarak adlandırılan karanlık bölge üzerinden güvenli geçiş yapmaya odaklamış durumda. Çünkü yazar bunu istemiş belli ki. Sonra Shadow Fold yüzünden ikiye bölünmüş bir ülke var. Ülkenin geri kalanının bu kadar uzun zamandır diğerinden bağımsızlık ilan etmemiş olması gene enteresan. Yani böyle bir olay yaşandıktan çok kısa bir süre sonra bağımsızlık konuşması başlar diye düşünüyorum ben. Hele de Shadow Fold'un içinden güvenli geçişin sağlanmasının daha da zorlu olduğu dönemde bağımsızlık daha makul bir seviye ya da bir düşünce haline gelmeyecek midir? Bence öyle olmalıydı. Bunun haricinde bu Avrupa kıtasının çok yakınında gene çok ufak bir ada ülkesi var. Bu ada ülkesinin de başkenti olduğunu tahmin ettiğim bir kısım var. Ketterdam, işte Amsterdam'a benzeyen ülke. Ama bu ülkenin genel olarak yapısal haline baktığımız zaman İngiltere'yi daha çok andırdığını görüyoruz. Ravka kesinlikle şeyi andırıyor bu bağımsızlık savaşıyla. Amerika ile İngiltere arasında tarihte yaşanan olayları andırıyor. Ama kültürel açıdan baktığımız zaman daha çok Rusya'ya benziyor. İşte daha önce Shuhan'ın zaten Çin'e benzediğinden bahsetmiştik. Yani burada yazar çok yaratıcı bir ilerleyiş sergilememiş bence. Belli başlı tarihi olayları, kültürel özellikleri, efendime söyleyeyim dikkat çekici detayları vesaire almış, karıştırmış. Burası işte İngiltere olan kısım artık Ketterdam, işte bir kısmını Hollanda'dan almış, bir kısmını İngiltere'den almış, bir kısmını başka bir yerden almış. Kendince farklı bir karışım yaratmış. Ama fantastik dünyada bundan çok daha başarılı örnekler gördüğümüz için açıkçası yaratılan bu fantastik dünya beni tatmin etmedi. Karakterlerin neden diğer taraftan seyahat etmeye odaklanmadığını anlayamadım. Dünyanın yuvarlak olmadığına dair bir ipucu vermeleri belki bu konuda daha iyi olabilirdi eğer öyleyse. Fakat zaten değilse mantıklı değil. Öyleyse de mantıklı değil. Çünkü gene hani yazarın ülkeyi sıkıştırmak için ekstra çaba harcadığı çok hissediliyor okuyucu tarafından. Hani ben bu kitabı okuyan bir okuyucu olsaydım başlangıçta, yahu bu ülkeyi bu kadar sıkıştırmak için çok kasmış, birazcık daha doğal bir şeyler mi düşünülseydi diye düşünürüm açıkçası. O yüzden diziyi izlerken de aynı şeyleri düşünmeden edemedim. Bunun haricinde zaman zaman yan hikayelerin fazla dikkat dağıtıcı olduğunu düşünüyorum.
Bir yandan Ketterdam'dan gelen grup var. Normalde kitaplarda bu grubun hikayesinin ilk kitapta anlatılmadığını okudum. Ne kadar doğru bilmiyorum. Okuduklarımın yalancısıyım. Normalde hikayeler ikinci kitapta başlıyormuş. Onların hikayesinde bizim ya da benim en azından dikkat dağıtıcı olarak gördüğüm kısımlar aslında dizinin ilk sezonunu biraz daha uzatmak ve ikinci sezona altyapı yaratmak için oluşturulmuş. Ama karakterlerin hikayesinin sonunda iyi bağlandığını düşünüyorum. Bunun haricinde kaçırılan Nina'nın ve onun hikayesinin ana hikayeye henüz bağlanamadığını düşünüyorum. O yüzden de onların hikayesi ne kadar tatlı bulsam da izlerken ana hikayeden çok koptuğumu hissettiğim taraflardı. Umuyorum ikinci sezonda o hikayenin daha net bir şekilde işe yaradığını göreceğiz diye düşünüyorum. Çünkü büyük ihtimalle bu hikaye eklemenin amacı zaten ikinci sezona temel yaratmaktı. Genel olarak dizinin gidişatı tam olarak benim beklediğim şekilde ilerlemedi. Zaten tamamıyla tahmin üzerine kuruluydu. Yani kitapları özetini okumamıştım veya kitabı okumamıştım. Dolayısıyla hikayenin bu şekilde ilerleyeceğini tahmin etmemiştim. Ha, bu iyi bir şey tabii. Yani tahminlerimin çıkıyor olması birer birer aslında hikayenin ne kadar klişe ve ne kadar tahmin edilebilir olduğunun göstergesi olurdu. Ben farklı bir şekilde ilerleyeceğini, biraz daha yumuşak bir tarzda ilerleyeceğini düşünmüştüm. Ama korku öğelerinin daha ağır bastığı ve biraz daha ciddi, biraz daha kendi yaşından yüksek yerlere, daha olgunluk gerektiren hikayelere odaklandığı kısımlar oldu. O yüzden de hikayenin beni şaşırtmasından dolayı benim gözümde bir parça daha artı puan kazandığını söyleyebilirim. Genel olarak izlemesi kolay, akışı güzel, aceleye getirilmiş gibi hissettirmeyen bir diziydi. Zaten çıktığı ilk iki günde de dünya genelinde Netflix'in bir numarasına yerleşti. Tam olarak Netflix'in hedef kitlesine hitap eden bir yapım olduğunu ve Netflix'in gene nokta atışı bir şekilde kendi kitlesine hitap edecek bir yapımı daha karşımıza çıkarttığını göstermiş oldu bence. Ben genel olarak diziyi kötü bulmadım ama az önce de bahsettiğim sebeplerden ötürü kitaplarda klişe olan, mantıksız olan veya zorlama hissettiren bazı kısımlar olduğunu düşünüyorum. Umuyorum bu kısımlar ikinci sezonda daha derli toplu ve daha iyi hissettirecek. Siz izleyenler diziyi beğendiniz mi, beğenmediniz mi, neleri beğendiniz, neler sizde hayal kırıklığı yarattı, hangi oyuncunun performansından daha çok etkilendiniz gibi konularda yorumlarınızı bekliyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın diyorum.